Kürtler büyük bir zaman kaybetti. Birlik ve beraberliğini yıllar önce sağlamış olsalardı bugün Türkiye'nin batısında Kürtler ırkçı saldırılarla katlediliyor olmazdı. Kürtler birlik ve beraberliğini daha önce sağlamış olsalardı bugün Kürtlere bu kadar zulüm, bu kadar baskı yapılmazdı, yapılamazdı. Kürtlerin dilleri, Kürtlerin kimlikleri, Kürtlerin kültürleri bu kadar yasaklı bir hale gelmezdi, getirilemezdi. Ama yine de geç kalmış sayılmayız. Kürtlerin bir an önce birlik ve beraberliğini sağlamasının artık zamanı gelmiştir ve bunun için de adımların bir an önce atılması lazım.